Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle üçüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Tuna Matbaacılık Yayınları, Ev Araç Gereçleri, Soruları ve Cevapları, sayfa yüz seksen bir yüz seksen ikiyi işleyeceğiz. Soru: Elektrikli araç gereçlere örnekler vererek bunları hangi amaçlarla kullandığımızı belirtelim. Cevap: Süpürge makinesi kirli olan bölgeleri temizlememizi sağlar. Bulaşık makinesi kirli olan bulaşıkları kısa sürede temizlememizi sağlar. Elektrikli ocak yemeklerin pişirilmesini sağlar. Şofben sıcak su elde ederek banyo yapmamızı sağlar. Bilgisayar araştırmalar, iletişim ve eğlenmemizi sağlar. İnceleyelim, yorumlayalım. Soru: Aşağıdaki görselleri inceleyerek elektriğin getirdiği kolaylıkların neler olduğunu arkadaşlarımızla tartışalım. Cevap: bir. Elbiselerimizin zahmetsiz ve kolay bir şekilde yıkanmasını sağladı. iki. Yemeklerin evlerde, tüplerde kolaylıkla pişirilmesini sağladı. üç. Ev içerisinde kolaylıkla ışık kaynağı elde ettik. dört. Ütünün zarar görmeden zahmetsiz kolay kullanımını sağladı. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bize yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sayfamızı aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çok güzel geçsin dersleriniz.